Yukarısı taş yol. sekiz kilometre oradan geldik. Şu gördüğünüz delikler havalandırma deliği, yol orada. Artı şurada safari bir araba gördük. Geçti. Şu delikler yol, yol güzergahı. Dünyanın en zor yedinci yoluymuş. Bence hak ediyor. Biraderim, Grand Canyon'la yarışır mı? <laughs> Müthiş heyecan verici bir yer. Şu yolu yapacağız. sekiz kilometre korkmadan. Çok böyle keyifli, çok heyecanlı. Ondan sonra da tekne turuyla seher yapacağız. Seher yapacağız. Burası müthiş bir yer. Kemaliye. Erzincan. Yol yukarıda.